Allah'ım, yol boyunca bırakma elimi, düşerim sonra. Allah'ım, niçin halk ettinse beni, kalbime söyle iyice, engellerden arınsın yolum. Allah'ım, o güzeller güzeli hangi iyilik diledi senden, dilerim ben de öylelerini. Allah'ım, Peygamber Efendimiz hangi şerlerden sığındıysa sana, upuzak tut benden de onları. Allah'ım, yol boyunca, tarih boyunca başıboş bırakma bizi. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Yenidünya Dergisi, Seyir F M.